Konuşmasını gerçekleştirmek üzere Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayii Başkan Yardımcısı Sayın Harun Çelik'i sahneye davet ediyorum.
Sayın Valim, Sayın Büyükşehir Belediye Başkan Yardımcım, değerli Ticaret Odası, Sanayi Odası, Organize Sanayi Başkanları, Eskişehir'in çok güzide iş adamları, hepinizi burada bulunan diğer hazırun, değerli basın mensupları, hanımefendiler, beyefendiler, hepinizi Savunma Sanayi Başkanlığı adına sevgi ve saygılarımla selamlıyorum, saygılarımı sunuyorum. Bugün tabii ikincisini gerçekleştirdiğimiz bu endüstri fuarımızda ben de ikinci defa katılıyorum. Geçen defa İsmail Demir Başkanımızla birlikte ziyaret etmiştik. Bazı görmüş olduğumuz eksiklikler vardı. Onları bu sene telafi ederek tekrar güzel bir organizasyona TÜYAP'ın başkanlığında böyle bir güzel organizasyona şahitlik edeceğiz. Biraz sonra standlarımızı gezeceğiz. Ben bu fuarın ülkemize, Eskişehir'imize hayırlar getirmesini temenni ediyorum. Sayın Savunma Sanayi Başkanımız İsmail Demir bugün aramızda bulunacaklardı. Programı bu şekildeydi. Ama biliyorsunuz ki biz sahada da olmamız gerekiyor. Şu anda kendisi diğer bir vazifede Şırnak ve Mardin bölgemizde Mehmetçiğimizin ihtiyaçları, sahadaki yapmış olduğumuz faaliyetleri yerinde incelemek, değerlendirmek üzere kendisi Urfa, Şırnak ve Mardin ziyaretlerini yapmak üzere o bölgeye gitti. Biliyorsunuz ki biz Milli Savunma Bakanlığı olsun, sanayicilerimiz de olsun, Savunma Sanayi Başkanlığı olarak etle tırnak gibiyiz. Birbirimizi tamamlayan unsurlarız. Dolayısıyla ülkemizde millileştirme, yerlileştirme ile ilgili son senelerde Türkiye'nin nasıl bir ivme kazandığını hepimiz şahitlik ediyoruz. Biraz önce Büyükşehir Belediye Başkan Vekilimiz de söylediği gibi katma değeri yüksek ürünlerde savunma sanayi alanında adeta inkişaf ediyoruz. Dünyaya örnek oluyoruz. Dünya Türkiye'yi konuşuyor oluyor. Bununla da biz gurur duyuyoruz sizlerin sayesinde, sizlerin verimli üretimleri sayesinde hepimiz ekosistem olarak Türkiye'nin büyümesine, savunma sanayinin gelişmesine, dünyada örnek model olması yolunda emin adımlarla kendimizi bilerek Yaptığımız ürünlerin sahada nasıl bir etki gösterdiğinin farkında olarak güzel güzel yolumuza devam ediyoruz. Evet, endüstri fuarımızda bu sene Savunma Sanayii Başkanlığı olarak biraz daha etkin katıldık. Bizim yapmış olduğumuz bir projemiz vardı, Vizyoner Genç. Gençlerimize yönelik, üniversitelerimize yönelik bir organizasyonumuzdu. O tam güçlü bir şekilde şu anda endüstri fuarımızda 16 kulüple birlikte endüstri fuarımızda yer alıyor. Ben tüm Eskişehirli gençlerimizi, üniversite talebelerimizi bu fuara Vizyoner Genç'le tanışmaya davet ediyorum. Çünkü Vizyoner Genç hem üretime hem ekosisteme çok katma değeri olacak bir proje. Üniversitede öğrencilerimizi okurken daha hangi alanlara yönlendirmemiz gerekiyor? Mezun olduktan sonra o öğrencilerimizi bizim ekosistemimize nasıl dahil edeceğiz? Bunların hepsine kök programımız var, kalfa programımız var. Bunların hepsini burada açmak istemiyorum. Ama gençlerimizin bunları incelemesini istiyorum. Çünkü bir tanesini örnek vereyim. Üniversiteden yeni bir mezunumuzu, makine mühendisimizi alıyoruz. Kendi şirketlerimizde Aselsan, Roketsan, TUSAŞ, TEİ, bu şirketlerde onun yeteneğiyle özdeşleştirerek, maaş da vererek onu ekosistemin içerisindeki firmalarımızda savunma sanayi alanında iyi bir mühendis olabilmesi için, yetiştirilmesi için müracaatlardan seçiyoruz ve öğrencilerimiz de mezun olur olmaz başlıyoruz Kalfa programı. Dolayısıyla güzel bir program olduğunu düşünüyorum. Bunlarla ilgili Eskişehir'de ve üniversitelerimizde okuyan öğrencilerimizi özellikle bu konuşmamın içerisinde bunu söyledim ki dikkatlerini çekeyim diye. Çünkü her ne kadar paraya ihtiyacımız olduğu kadar da genç beyinlere de ihtiyacımız var. Şurada fuar alanında gezeceğimiz, biraz sonra göreceğimiz bütün ürünlerin içerisinde ürünleştirirken o aşamaya gelindiğinde o genç mühendislerimizin emeği var. Yatırımcılarımızın emeği var. Buradan bu üreticilerimize, burada sergi alanında olan firmalarımıza, düzenleyenlere, Eskişehir'e çok teşekkür ediyoruz Savunma Sanayi Başkanlığı olarak. İnanıyoruz ki geçen sene 600 kadar ikili görüşmeler oldu. Bu sene başkanımızla değerlendirirken toplantı öncesinde bu sayının 800'e çıkacağını inşallah umut ediyoruz. Bu görüşmeler hem firmalarımız açısından hem ülkemizin dinamikleri açısından çok önem verdiğimiz bir Görüşme neticeleri. Dolayısıyla hem onları rapor olarak alacağız. Bizler bu görüşmelerin neticesinde hem firmalarımız olarak hem bu görüşmelerin neticesinde meydana gelecek ihracat potansiyellerini de değerlendirerek inşallah o rapor olarak aldığımız sunucunun sonuçlarını hep beraber değerlendireceğiz diye düşünüyorum. Evet, bu organizasyonu yapan, burada emeği geçen, buraya ziyarete gelen herkesten Allah razı olsun diyorum. Hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Allah'a emanet olun.
Yönetim Kurulu Başkanımız. Kurtuluş Savaşı'nda büyük kahraman Yunanlardan ele geçirdiğimiz orijinal top Eskişehir'de Çifteler ilçesinde bulunmaktadır. Biz restorasyon ve konservasyon işlemleri yapmaya muhtaçız. Neden Yunanlar eğer biz savunma sanayi etmezsek bu toplardan daha çok burada görürüz mesajını vermek için demir top demonte taşınıyor. Fransız bir albayın ortaya çıkardığı top ve katırlar üzerinde taşınıyor. 400 kilo ağırlığında ve sadece Türkiye'de şu anda tek top ulaştı. Çifteler ilçesinde de Sayın Belediye Başkanı'nın görmesiyle tekrar sergilemeye devam edeceğiz orada. Bilgi vermek. Bu da bizim yapmış olduğumuz çanak, bu da döküm toplarımızdan örnek. Fatih dönemi. Efendim, sağ olun. Sağ olun.
Kitap alabilir miyim?